Kırmızı çizgimizi çiziyoruz. Çocuklarımızla ve il protokolüyle birlikte kırmızı çizgimizi çizdik. Hem birbirimize saygılı olmak ve güzel bir trafik akışı sağlamak hem de kazaya herhangi bir olumsuz meydan vermemek gereksinimi ortaya çıktı. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında aynı anda tüm sokaklarda, tüm yaya geçişlerinde kırmızı çizgimizi çiziyoruz dedik. Bir de Sivas'ta, meydanda, İstasyon Caddesi'nde, belediye valilik önünde belediye başkanımızla birlikte hep birlikte kırmızı çizgimizi çizdik. Yayalarımızın daha sağlıklı bir ulaşım sağlamasını sağlıyoruz ve araç kullananların da bu konuda daha dikkatli olmasını uyarıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.